Arif amca kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun? Bugün bize ne yaptığını biraz anlatabilir misin?
Valla kurban kestik.
Allah kabul etsin.
Etlerimizi, kabahatlerimizi ayırdık. Şimdi kemik kırma işi bana kaldı. Kemik kıracağım. Hazırlayacağız. Nasip olursa misafirlerimiz gelecek. İstanbul'dan, Adıyaman'dan, Antalya'dan. Onlara yemek hazırlayacağız. Evet. Gördüğünüz gibi. Şunları şöyle normal yemekte pişecek şekilde doğruyorum. Bunlar tekrar kesilecek. Ondan sonra yıkanacak. Tencere koyup pişecek. Kemikli pilav da güzel olur ama bakalım bir pilav mı yapacak yenge, ne yapacak artık.
Etli pilav olacak, etli pilav.
Evet. Şöyle kemikler işte böyle beş altı santim boyunda kesiyorum. Tekrar doğranacak onlar.
Sonra onlar haşlama olacak değil mi Arif abi?
Tabi haşlama olacak.
Afiyet olsun.
Vay Allah razı olsun.
Bu kemik kırma işi de biraz zor ama şey, bilek gücü istiyor.
Evet, o, evet.
Ama fazla da zor değil. Bunu herkes yapabilir. Bilhassa da gençler daha iyi yapabilir yani. Şu büyük parçaları şöyle önce şey yapıyoruz. Küçük küçük parçalara bölüyoruz. Şöyle. Bezimiz temiz, naylonumuz temiz. Bir şey düşsün oraya. Şöyle dikkatli bir şekilde. Çünkü bu et doğramada yaralama çok oluyor. Dikkatli bir şekilde yaparsak hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle.
Aslında zorluğundan çok biraz yatkınlık, ustalık gerektiren bir şey.
Tabi dikkat isteyen bir şey, dikkat. Heh. Tabi tabi. Fazlası bir zorluğu yok. Sadece dikkat edeceksin.
Evet.
Şöyle bak. Bir tane vurdu mu gidiyor zaten.
Evet.
Evet.
Hayvan da küçük.
Tabi bu kestiğimiz geçen senenin kuzusu.
Evet.
Etleri taze. Bakın yiyenler de beğenecek mi?